Niye yemedin yemeğini güzelim? Ama olmaz ki böyle. Ya mis gibi bulgur pilavı. Sonra çolak ağa güzeller güzeli genç eşini aç bırakıyor derler.
Haşmet yalvarırım. Yalvarırım sal beni gideyim ne olur.
Söyleyeyim sana soğan getirsinler ha. Bulgurun yanına çok iyi gider. Şöyle kırarsın yersin. Ama yalnızca cücüğünü yiyeceksin ha. Ne de olsa bugüne bugün ağa karısısın.
Haşmet ne olur bırak beni gideyim diyorum, duymuyor musun?
Ya nereye gideceksin gülüm? Sen benimle evlenip bu eve yerleşmek istemiyor muydun? İşte istediğin oldu. Betül Çolak oldun. Seni evimin kadını yaptım. Bak sana bu odayı verdim. Müstakil. Tek başınasın. Karışanı görüşeni yok. Ne güzel.
Söz veriyorum her şey senin istediğin gibi olur. Senin sözünden çıkmam. Sen ne dersen onu yaparım. Ne olur bırak gideyim ne olur.
Bak hala gideyim diyor. Kızım biz evliyiz. Resmi nikahlı karımsın benim. Nereye gideceksin? Bir kadının yeri neresidir? Ha? Kocasının yanıdır. Senin yerin de burası işte. Bu oda.
Boşanırız. Bugün hemen boşanırız. Hakim tek celsede boşar, biz anlaşamadık deriz.
Boşanırız ha?
Evet. Hiçbir şey istemiyorum senden. Hiçbir şartım yok. Annemi de alır giderim buradan. Çukurova'yı terk ederim. Bir daha karşına bile çıkmam ne olur.
Bir daha karşıma bile çıkmazsın.
Çıkmam. Yemin ederim çıkmam. Ne beni görürsün ne sesimi duyarsın. Kaybolurum ortalıklardan ne olur.
Olmaz. Betül'cüğüm. Biliyorsun Çukurova insanın ağzı çok gevşektir. Dedikoduyu da çok severler. Şimdi boşanırsak Çolak Ağa evliliği yürütemedi. Zaten aksi bir adam. Karısıyla anlaşamadı derler. Hakkımda bir sürü dedikodu yaparlar. Yo yo olmaz olmaz.
Haşmet yalvarırım, yalvarıyorum sana ne olur bırak gideyim ne olur.
Olmaz dedim güzelim. Hem ben böyle çok mutluyum. Evime bir geliyorum, karım beni bekliyor. Sıcak bir yuva, sadık bir eş. Bir erkek daha ne ister ha? Ne ister? Hadi ye yemeğini güzelim. Hadi ye sevgili karıcığım. Aç kalma. <laughs>
<laughs>